Muhterem hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ülkemizin içine sürüklendiği ağır ekonomik şartların temelinde yatan plansızlık, israf ve ihmalin önüne geçmek adına Elazığ Belediyesi'nin seksen iki adet temizlik aracı kiralama ihalesi ile ilgili geçtiğimiz günlerde suç duyurusunda bulunmuştuk. Ne var ki Sayın Belediye Başkanı bu suç duyurusunu meclis toplantısında çarpıtarak şahsıma yönelik yakışıksız ithamlarda bulunması ve meseleyi saptırarak polemik yaratması nedeniyle kamuoyunu doğru bilgilendirme ihtiyacı doğmuştur. Öncelikle şunu vurgulamak isterim ki bizim için önemli olan Elazığ halkının çıkarlarıdır. Mesele şahıslar değil, Elazığ Belediyesi'nde hukuka ve kamu yararına aykırı bir şekilde gerçekleştirilen ihaledir. Bu nedenle ihaleyi gerçekleştiren makamın sorumluları hakkında yasal dayanaklarla birlikte Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. İlave olarak soruşturma dosyasına yeni belgeler ekledik, eklemeye de devam edeceğiz. Bu ihale sürecinin doğal muhatabı elbette ki Sayın Belediye Başkanı'nın kendisidir. Bu sorumluluğu üstlenmek zorundadır. Altını çizerek belirtmek isterim ki kanunlar açık ve nettir. Yakıtlı araç kiralama Bakanlar Kurulu kararı gereğince kanunlara aykırıdır. Bu konuda Sayıştay'ın benzer ihalelerde verdiği kararlar mevcuttur. Bu kararlar da soruşturma dosyasına eklenmiştir. Ancak Sayın Belediye Başkanı buna cevap vermek yerine meseleyi çarpıtarak şahsıma yönelik yakışıksız ithamlarda bulunmayı tercih ediyor. Bunu da ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ve yine sözleşme tarihinin ilan yayınlanma tarihinden iki gün önceye denk gelmesi de kanunlara açıkça aykırıdır. Ne yazık ki bu konuda da herhangi bir cevap verilememiştir. Verilmesi de zaten mümkün değildir. Sayın Belediye Başkanı meclis toplantısında Devlet Malzeme Ofisi'nde bu araçların fiyatı üç yüz otuz beş milyon liradır şeklinde bir ifade kullanmıştır. Kendisini kutluyorum. Çünkü bu cümleyle aslında benim vereceğim cevabı kendi ağzıyla doğrulamıştır. Biz de diyoruz ki üç yüz otuz beş milyon T L'ye bu araçları satın almak varken niçin üç yıllığına beş yüz kırk milyon T L'ye bu araçları kiralıyorsunuz ve kamuyu zarara uğratıyorsunuz? Elazığ Belediyesi'ne bu araçları kazandırmış olsaydınız bu halkın çıkarları adına çok daha faydalı bir iş yapmış olmaz mıydınız? Üstelik Devlet Malzeme Ofisi'nde üç yüz otuz beş milyon lira olduğunu iddia ettiğiniz araçlar aslında açık bir ihaleyle çok daha uygun fiyatlara temin edilme imkanı vardır. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu nedenle tüm bunlardan dolayıdır ki Sayın Belediye Başkanı'na çağrımız bu konuyu kişisel bir mesele olarak algılamayı bir kenara koyması, bu süreçte yapılan hataları kabul etmesi ve kamu zararını önlemesidir. Ancak o zaman halkımız sizleri takdir eder, biz de sizin hakkınızı teslim ederiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürlerimi arz ediyorum.